Evet, Kanat Sesleri takipçileri, Batman'dan yine devam ediyoruz. Bu sefer e, farklı bir kümese geldik. Batman'ın yöresel kuşları da var. Güllü parçalı diyorlar burada. E, böyle e, değişik bol paçalı kuşlar Batman'ın eski eski e, zaten eski kuşçularda kalmış bu kuşlar. Ya yeni kuşçular pek bunları beslemiyor ama e, hala geleneğini devam ettiren eski güllü bol paçalı kuşları. Onlar da ayrıca bir takla özellikleri varmış. Taklacıymış onlar da. Bir de ayrıyeten e, tek soy koyu ballı toprak dedikleri, Batman'da toprak diyorlar. O kuşlar da var burada. O kuşları da size görüntüleyeceğiz. Bir de değişik bir kümes sistemi, folluk sistemi var burada. Topraktan yapılmış. Onları da görüntüleyeceğiz.
Daha toprak alayım.
Şimdi damızlıkların e, bütün damızlıkların ana babaları bunlar mı toprakların?
Bine bine. Ha, şu ikisi.
Bu ikisi.
Ha, bu da en son çıkan yavruları.
He. Şimdi bunların kaç yıldır sizde bunlar?
Bunlar yaklaşık en az en az en az bunların yirmi iki senelik soyları bendedir.
yirmi iki yıldır sende.
yirmi iki. O, o erkek on iki yaşındadır.
Hmm. Seni, senin sosyal medyayla, telefonla, hiçbir şeyle iş, işin yok.
İşim yok. Ben, ben
İlk defa seni ben görüntülüyorum. Ben keşfediyorum o zaman.
aynen.
E, duydunuz arkadaşlar.
Öyle öyle şeyi sevmiyorum yani.
O zaman videoya beğeni atsınlar mı abi? Beğensinler değil mi? Bu yani.
Ata, atan asın. Sen takip edersin. Ben takip etmiyorum.
Arkadaşlar bakın. Tarihi eser kuşlar. Bunları da e, bize anlattığına göre herhalde meziyetleri bayağı şey.
Meziyetleri ben yavrularını uçurduğum zaman ilk bak ilk bunları az sökmemişim. Bunların dedelerinin nillerini söktüğüm zaman bak en az kırk beş baş yaparlar. Bir de on beş metre insanlar diyor ya, bunlar otuz metre fazla gidiyor.
Hmm.
dokuzdan sekizden çıkıyorlar. Yani gitgide üstüne koyan kuşlardır. iki üçten başlar, en son dokuz onda bitirir, ondan sonra sekizde sabit sabit kılar. Ama çok uzun çıkarlar.
Hmm.
Bol seferlidir değil mi?
Ve bu sefer diyorum kırk beş baş diyor.
Vay be. Hayatımda hiç öyle kuşum olmadı.
kırk beş baş diyor.
<laughs> Vallahi maş.
İzledim ben bir kere.
Doğrudur. Doğrudur.
Üç kere izledim onu.
A- abi inanırım. İnişleri falan nasıl?
Kendini de yazmıyor.
İnişleri boş, boş
Boş atmaz.
Festival olsun bunları.
inmez, boş atmazlar hayatta.
Boş iniş yapmazlar değil mi?
Yok. Bir de e, dama gelişleri de yani iki metre, iki buçuk metre, bir buçuk metre öyle geliyor. Her, hep dalışlarıyla iç, içeridedir yani.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Ez geçme yok yani.
Az, az söktükten sonra az geçme yok.
Hmm. Arkadaşlar böyle kıymetli yavrunun asilliğine bakın arkadaşlar. Şu yavrunun bak ana baba.
Damda yavrularını şimdi görecek.
Zaten anne artık iyice urlanmış, yaşlanmış.
Evet. Aynen.
Baba desen ayrı bir, evet.
O da yaşlı.
Damda zaten biraz sonra dama çıkacağız. Yavrularını hepsini salacak.
Hmm. Güllüler nerede peki? Burada var mı güllüler?
Güllüler yukarıda.
Parçalı mı?
Paçalılar.
Onlar yukarıda çıkıyor.
Yukarıda.
Tamam, onları da ayrı çekeriz.
Tamam.
Abi bize kapını açtığın için teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Bunlar da güzel kuşları var burada.
Ha, burada da kuşlar var.
Hı hı. Çıksın.
Bir çıksın bak, güzel bir bozbenekli geliyor oradan.
Hay maşallah sana. Hay maşallah. Çok güzel bir boz benekli erkek.
Evet, evet.
Bunlar farklı soy değil mi?
Bunlar farklı soy.
Hmm.
Şu kuş o da toprakların kırmalarıydı.
Perçemli mi?
He.
Çakmaklı.
Çakmaklı.
Bu da toprakların kırıkları.
Bunu sökmüşüm, yarım bırakmışım.
Yarım kalmış.
Bunu da sökmüşüm, yarım bırakmışım.
Hay mı? Nereye gitti o?
Bak dama düştü.
Ha, dama düştü. Neyse bizi oraya çağırıyor.
Biliyor yakında dama gelecek.
O bizi oraya çağırıyor. Gelin diyor.
Yani
Bakın arkadaşlar çok da güzel bahçesi var.
Yazın kuşlar buradadır. Bütün damdaki kuşlar da buradadır. Yazın bütün
bu da bu kuş da onların kırmalarıydı. Ha bu.
Hmm, miski.
He.
Kaplamalı miski.
O da onların kırmalarıydı.
He. Tüye girmiş zaten.
Bu kuş, bu kuşları ben açma, açmasam bile kendi kendine sökülüyorlar. Kendi kendine.
İsim neydi abi senin?
İbrahim.
İbrahim abi konuşmaz diyordum. Bak nasıl konuşturdum. Bülbül gibi oldu.
eldiveni çekmesin.
İbrahim abi incirler tatlı mı? Yeniliyor mu?
Vallahi az evvel topladılar. <laughs>
Ha, bir bakayım tadına ben onun.
Varsa bak. Nerede var?
Hint horozları da var burada.
Yavru çıkıyor. Bak.
Evet dostlar üst kata çıkıyoruz. Devam ediyoruz İbrahim abiyle. Evet burası da dam. Burada bir hedefi var İbrahim abinin. Bakın orada bir güzel dere var. Burası eski Batman arkadaşlar. Eski Batman. Şimdi değişik bir kümes sistemi göreceğiz burada. Şimdi burada o desenli işlemeli bir kapı var burada.
Dur bırakacağım.
İstersen burada bir görüntüleyeyim onları.
Görüntüler.
Sen e, kuşları bana tarif edersin abi. Bunlar kaç senelik kuşlar?
Valla bunlar bunlar e, nasıl diyeyim? Bunlar bunlar bizim özel zevklerimiz.
Kanat sesine bak.
Bunları uçurduğun zaman bunlar diğerlerinden daha güzel uçuyor bu parçaklıklardan. Ama kimse açmıyor. Kimse uçurmuyor.
Kimse uçurmuyor, kıyamıyor.
Yok.
Çok.
Pahalı pahalı diye kimse uçurmuyor.
Hmm. Bakın arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Bakın arkadaş.
Arapları çekebilirsin yukarıda.
Araplar var orada bir de.
Bunlar da çok pahalı kuşlardır şu anda.
Oo, şuna bakar mısın? Maşallah.
O duman.
Takımı yetmiş bin, elli bin.
yüz milyara, yüz milyara kadar.
Evet, yani elli yetmiş bin istiyorlar Batman'da bu kuşlar.
Hmm.
Dışarıya baksın da böyle çekersin.
Hay maşallah şuna bakar mısın?
Ne haber ne dedim o?
Yo, dışarıda da çekeriz, burada da yakın çekim yaparız.
Dışarıya da salmaya gerek yok.
Ya şu anda ha bunlar modadır.
Bunlar mı? Bunların ismi ne?
Her sene bir şey moda.
Onlar silik bozlar. Çizgisiz, çizgisiz boz.
Silik boza. Hmm.
Bir de şunlar modadır şu anda. Kafasına böyle bir bak.
Oo maşallah.
Bunlar paçalarını makaslamasalar var ya. Şöyle alttan göstereyim.
Hmm.
Paçalarını makaslamasalar böyle oluyor paçaları.
Hmm.
Heh. Bak paçalara bak. Şöyle.
Hay anasını ya.
Şöyle orijinal.
Vallahi çok iyi. Arap'a bakar mısın?
Bunlar da çok güzel de sökülüyor.
Şu anda
Çok güzel de oyun yapıyorlar.
Seferli kuşlar yani.
Mardin'de Mardin'de geçerli olan kuşlar da bunlardır.
Seferlidirler aynen.
Mardin'de.
Evet.
Hmm, Yusufi. Şey.
Mardin'de.
Morseli, Morseli.
Mardin kuşu. İşte bunların orijinal ismi
Bu Morsey değil, Mardin'di.
He.
Mardin'dir.
Buna ismi Mardin'di.
Renkleri.
Hmm.
Mesela Mardin renk de var ha. Millet bilmiyor.
Şunun bir tanesini bir elime alayım bakayım. Hani eldeki hani oyun kuşunu elimize alırız, reflekslerine bakarız ya.
Tabii. Hı hı.
Mesela. He, bunların kanatları biraz daha şey. Hani böyle omuz vermiyor.
Seferlidir bu kuşlar da ha.
Seferli değil mi?
Abi. Bakma yani böyle güllü parçalı. Bunları açtığında içeride çok güzel.
Bir tanesi şey yapsa ben korkudan maka, kanatlarını makaslıyorum. Yoksa yoksa bu kuşlar tavan, tavandan inmezler ya.
Kaybolmasın diye makaslıyorsun.
Bak bir bak. Tavandan inmez yani. Bu tavana yapışır inmez.
Hmm. Vay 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 vay, şu beyazlara bak. Mavi. O burada güzel bir sabuni var. Kınalı. Göğsü de kınalı bunun. Bak şu mesela. Şu da çok güzel. Bak hayatımız boyunca biz oyun kuşu besledik. Oo şuna bak. Bunlar bir de tüyde şu anda.
Hepsi tüylü.
Tüyden çıkınca bunları tanıyamazsınız arkadaşlar. Bakın şunlara bakın. Mermeri gibi olanı var. Ha şurada bir yavru var.
Sabuni yok.
Hmm.
Bu da şarap, bu da yumurtadadır.
Ha şarap da var.
Bu yumurtadadır.
He.
Sanki bu da yavrudur. Dişidir bu yavrudur.
Yavru.
Bak şurada da yavru var. Bu da yavru.
Ha bu yavru.
Hı hı.
Kümes toprak kümes değil mi?
Evet.
Burada Diyarbakır'da bu folluk sistemi meşhur.
Evet.
Burada gördüğümüz folluk sistemi meşhur.
Aynen.
Evet. Bir de yan tarafta şey var.
Evet, onu da çekeriz.
Yavru alma sistemi var.
Hı hı.
Onu da çekelim. Şunlara şunlarla vedalaşayım da. <laughs>
Dışarıda görüntüden daha güzel ha.
Vallahi her zaman arkadaşlar böyle kuşlar, böyle görüntüler bulunmaz.
Abi istiyorsan durdur. Durdur.
Arkadaşlar bu da İbrahim abinin başka bir kümesi. Bakın burada özellikle şu yuvalıklara dikkat edin. İbrahim abi bu yuvalıkları nasıl yapıyorsunuz siz?
Çamurdan abi.
Çamurdan ee, Hani böyle nasıl bir kalıp olarak mı döküyorsunuz komple?
Yok, kalıp olarak değil abi. Hepsini elle yapıyorum. Hepsini.
E, elle, el emeği yani.
Hepsini, hepsini elle yapıyorum.
Vay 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 vay.
Ya briketi döşüyorsun değil mi?
Briketi döşüyorsun, sonra briketi hepsini çamurla kaplıyorsun.
Bir briketleri döşüyor, ondan sonra çamurla içini içini etrafını.
Kaplıyorsun hepsini.
He.
Her birinin birinin içinde de bile ayrı follukları, yumurta follukları var yani iç, içinde.
Evet, zaten şuraya bir tane kuş girdi. Hah bak, Arap oraya girdi. O da çok güzel bir Arap.
Orada bak, bak yumurtada olan var ama yumurtasını kaydırmış.
Yu, yu, evet, yumurta orada.
Bu topraklar bu aşağıdaki hepsi yanına yavrularıdır.
Bunlar, bu topraklar hepsi onların, onların da damarlarıdır hepsi.
Hmm.
Maviler, noktalar hariç topraklar onların, onların soyudur. Onların yavrularıdır.
Aşağıdaki gördüğümüz damızlıkların soyu arkadaşlar bunlar.
Ha bir tane oradadır, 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 bir tane oradadır.
Hmm. Genelde böyle toprak dedikleri benekli pullu şu kuşlar mesela. Şurada var bir tane. Bunlar hep aynı soy kuşlar.
Ha bu
Şurada bir yavru var. Şurada bir toprak var. Orada iki tane var bakın bu topraklar.
bir tane de üstte var.
Yavruda da var. Bak şurada.
Bak şurada güzel bir erkek var.
Şurada güzel bir dişi var. Yavru da.
Hmm.
Bunların soyu düzdür. Arada bir, üç, dört, beş çiftte bir, bir tane güllü atarlar. Bir tane.
Güllü dediği perçemli.
Perçemli.
Hmm.
Bir tane atar öyle yani. Üç, dört çiftten sonra.
Hmm. Bu senin en büyük oğlan mı?
Bu küçüğü.
Küçüğü mü?
Evet.
Dur ışık, ışık bu tarafa doğru dur. Sen ne yapıyorsun? Kuş, kuş meraklı mı o da?
Ona da yardım ediyor. Okul okuyor.
Ama meraklı değil mi? Buraya geliyor.
Bu, bu merakını giderdim. Bir daha merak, merakı gitti. Diğer büyüğünün merakı başlamış.
Diğeri, diğeri meraklı. Bu okula gidiyor dersleri
Ha.
Diğeri okulu bitirdi.
yine.
İyi.
Bu da okulu şimdi desem okula diyorum karışma şimdi.
Ya o da ne yapsın?
Abi çıkıyor cumartesi pazar işlerine çıkıyor yalnız.
Ama bak o cep telefonuna falan bulaşmasından kuş kuş iyidir.
Cep telefonu yok. Cep telefonu yok ki.
Tamam ama ona kuş iyi ona.
Babası.
Bu babası telefon, eski telefon kullanıyor.
Tabii kuş iyidir ben biliyorum onu biliyorum.
Ne interneti var ne bir şey var. Ne dünyadan haberi yok.
Öyle.
He?
Sabahtan akşama kadar damdadır.
Aynen öyle.
<laughs>
Valla ben günümü yirmi dört saat evde geçiriyorum kendim.
Valla sen telefon insanı bozuyor be. En iyisini yapmışsın ya.
Zaten zaten bozuyor.
Bak telefon elinden düşmüyor şu anki senin yaşındaki çocukların.
Düşün yani ne bir sosyal.
Kitap okuyabiliyor musun? Seviyor musun? Aa, seni, senin gibisi zor.
Fazla değil.
Bulunmaz yani. Şimdi herkes elinde telefon, beyin yok, kafa çalışmıyor.
Valla şu bu da o da bizim hatamızdır, büyüklerin hatasıdır yani ana babanın hatasıdır.
Kıramıyorlar.
İbrahim abi eski kuşlardandır. Dededen kalma kuş besliyorlar. Dededen babaya, abiye.
Valla ben, ben kırk iki senedir yaşıyorum. kırk iki senedir besliyorum. yedi yaşımdan beri besliyorum.
He.
İçindeyim yani. kırk iki senedir ben bu kuşları besliyorum.
Peki eski Batman'da mesela kuşçuluk nasıldı? Şimdi o zamandan bu zamana ne değişti?
Biz eskiden, biz eskiden kuşları uçurduğumuz zaman kuşun taklasını sayardık.
En çok hangisi takla atar?
Ufakken. Ufakken en çok hangisi takla atar?
Yani?
He.
Bizde kuşlar vardı. Vallahi de bin taklaya kadar atan kuşlar vardı. Bir elinden bırakırdın,
Böyle kıt paça mıydı?
kıt paça.
Ha, böyleydi.
Elinden bırakırdın, gözün görebileceği noktaya kadar sinek olurdu, öyle şekilde taklalarla giderdi. Aynı o taklalarla inerlerdi.
He, onlar değişik o zaman. Konya kuşu diyorlar ya veya
Yok yok yok.
Yok yok, aynı bizim bu soylardı.
Yok biz biz mesela gelip çeken kuşları fazla beslemiyor diyor.
Aha, o çok geziyordu diye biz şey yapmıyorduk.
Çok geziyor, gelip çekiyorlardı.
Biz, biz işe gidiyorduk, lokantaya gidiyorduk, tamam mı?
He.
Lokanta mesela sabahleyin bırakıyorduk bizi saat dokuz ona kadar onu bekliyorduk. Ondan sonra dedik bunlar bize iyi değil.
Yani o zaman sıka girdikleri yo yo aynı sık, bunlardı.
ne kuşuymuş onlar öyle ya?
Sıka girdikleri zaman zaten zaten başa geldikleri zaman artık e, başa gelmeden önce sıka giriyorlardı. Eskiden daha çok sıka giriyorlardı. Şimdiki gibi değildi.
Tabii biz eskiden bak tabii ya kuş, kuşlar başa gelirdi, tamam mı?
Ama geliyorlardı diyordu siz
Ama böyle böyle başlar da yok daha şu anda Batman'da öyle yani kuşlarda öyle baş çeken kuşlar yok. Kesin kesin yani.
eski kuşlarda.
Yok. Eski kuşlar.
Geliyorlar diyor da su içiyor yerde.
Vallahi yine bu kadara geliyor diyorlar. Sen diyordu kondu, konuyor, bir takla vuruyordu, zıplayıp gidiyordu. beş, altı, yedi ondan ses, kanal sesi süper, takla sesi süper, her şey süperdi yani.
Ses nasıldı peki?
Yani şimdiki kuşlar bazı soylar hariç, bazı kuşlar iki tur atar, üçüncü fıs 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 konuyor. Böyle kuş ben beslemem arkadaş.
Hmm.
Götürmüyorum zaten dışarıdan kuş. Hiç getirmemişim bugüne kadar.
Hmm.
Yani bir yakalama kuş olsa çok hoşuma gitse evimde bıraksam bıraktım, bırakmadım diğer kuşlar hepsi diyorum ki kuşçuya ver.
Tabii.
Abi şu anda bunların derdindeyim. Bunların çoğaltması derdindeyim. Çoğalttılar bana. Aslında çoğaltmıştım. Bir mesele başıma geldi.
Hmm.
Bir çift kaldı. O çifti de hediye vermiştim. Gittim hediyemi geri aldım. Getirdim bir daha çoğaltmaya başladım.
O aşağıdaki anne babayı. Yine çoğalttı.
Hmm.
Yine çoğaltmaya başladım.
İyi maşallah.
Hayır. Bir yere kadar gitti geldiğinde kuşları hepsini kümesleri boşaltmışlardı. Kuş bırakmamışlardı. Hasta olanları bir kutunun içine getirdiler, geri verdiler.
Hmm.
Dedi hırsızlar çalmış, bunu onların evinde yakalamışız. Böyle hediye, emanet bıraktığı yerlerden geri gitti.
Bu da onlardan mı?
Bunlar kırmasıdır.
Çikolata.
Bu kırmadır.
Hmm.
O kırma, bu, bu da kırmadı.
Abi da kırmadı.
Bu da kırmadı. Bak mesela ala vermiş.
O yumurtayı da yanında tüyleri de yumurtayı.
Değil mi?
Ne kuşu az önce anlatıyordun da bunlara ne ne girdin de ala verdi böyle.
Birine bir, bir tanesine şarap attım mesela. Hümeyi mi diyorsun, ne diyorsun? Bir tanesini ona attım ona.
Evet. Hmm.
Bölerek de verdi.
Ha, şarabın kanında belki beyaz vardı.
Ona yok yok bunu bunu değil.
Hmm.
Ben bunu top, kendi topraklarıma attım da bu başka kandan attım.
Hmm.
Şu, şu, şu.
Ha, şunu attım ona.
Şunu yaptı topraklara.
Topraklara attım, bu alayı verdi.
Ha, ama onu
Evet.
abi bak o kuşun gözlerine bak.
Şu alayı
O kuşta beyaz gözü var. Beyaz kanı var yani. Bir, şey, bir yerden girmişler.
Aynen. Olabilir.
şu
Ya geçmişinden girmişler. Irkından.
bunda işte bunda var ha, babada var.
Babada var işte onu diyorum.
Babada var.
Kuşu görünce anladım ben.
Şöyle.
Babada var.
Ha böyle bir tane bir takım ala çıkmış.
Aynen. Bir takım ala çıkmış. Sahibi zaten Almanya'ya gitti İbrahim. İbrahim eski onun sahibidir.
Hmm.
İsmi İbrahim'dir.
Ya şu kuşları diyor diyor kuşlarımı da yok etme diyor ha, bana öyle diyor.
Aynen. Sanki güzel.
Bunlar gelme değil de diyor diyor ben burada yerleşirsem diyor, eğer durumumu düzeltirsem diyor, diyor ben kuşlarımı geri besleyeceğim yani diyor.
Hay maşallah.
Kuşlarıyla.
Hasta vista.
Kuş hepsi tüydedir.
Hep tüyde zaten şu anda.
Hep tüyde zaten.
İnşallah bir gün.
Bak vallahi bu da onları kırmalarıdır.
Hmm.
Duman ama ne biçim duman.
Valla ben buraya işte böyle bu, bu zaman tüy zamanı geldim İbrahim abi.
Aslında uçuruyor. Kuşu hazırlıyor. Kuşu hazırlıyor.
Keşke uçum zamanı gelseydim ya bir tane.
Evet. iki ay sonra iki üç ay sonra.
Vallahi her her kış var bende uçum zamanı. Var yani.
Hmm.
Ha yaz oluyor, ben de bahçeye, bahçeye indiğim zaman bütün ağaçlıklarımı da aşağıya indiriyorum. Ondan sonra oluyor tavuk, yani da, anaç oluyor.
Hmm.
Artık onları damızlığa atıyorum. Damızlık oluyorlar.
Bir de oyun bir huyu var. E, kuşu söküyor, uğraşıyor.
Festivale giriyor musun? Yarış.
Ben festivale kendimi yazdırmıyorum hiçbir zaman.
Hmm.
Yani işim olmaz.
Valla biz giriyoruz ne ya?
Yazmıyor kendini.
Biz İzmit'te.
Bir tane siyah ben hazırladım. Bak uçurdum. Dedi bu bana uçur dedi festivale hacı.
Evet.
Ben uçurmadım.
Hmm.
Dedim uçurmuyor.
Yani İbrahim aynı zamanda ustamızdır. Şimdi e, biz de çocukluktan beri kuş besliyoruz. Yani onun elinin altından büyüdük, geldik hep buraya. O bizim kümesimiz, onun kümesi. Mesela güzel bir kuş getirdiğimizde bizim kümeslerimiz bir diyorsa istediğim kuşu alabiliyorum. Sıkıntı yok onun kümesine. Yani hani bazı bazıları var, yüz kişi araya koyar bir kuş alamaz.
Abi biri açık ya. O açıkın kardeşiydi.
Hmm.
Onun da bu huyu var, açık açtadır. Bak ikisi kardeştir.
İşte kardeşim.
Bak. Bir tanesi bembeyaz vermiş, bir tanesi simsiyah.
Simsiyah.
Onun bir huyu var, kuş çıkardığı zaman he, güzel güzel.
Sesleri mesleri güzel. Çıkır çıkır. Çıkır çıkır böyle.
Biraz kıyamıyor kuş uçurmaya. Onun böyle bir huyu var. İbrahim kıyamıyor kuş
Ee.
Ya ben çoğaltmayana kadar uçurmam.
uçurmaya.
Şimdi ben, ben bunları çoğaltana kadar iki gözüm çıktı.
Kıyamıyor. Kuşu hazırlıyor, kuşu iki gün oynatıyor, kuşu makasa atıyor. Diyor uçurmuyorum, kaybedeceğim. O öyle bir huyu var biraz. O huyunu istemiyorum ben.
Neyse İbrahim abi kapını bize açtın. Teşekkür ederiz. Videomuz da çok uzun olmasın. İnsanları da sıkmayalım.
Aynen.
Abi Allah razı olsun.
Heh.
Allah'a emanet.
Ben çok beğendim. Gezdiğim en iyi kümeslerden birisiydi. Güneydoğu turunda. Mardin'e de gittim. Her yere gittim. Çok iyi. E, soyunu, şeyini korumuşsun. Kuşların da gerçekten ciddi. Sen de öylesin. Sağ ol, bizi misafir ettin.
Allah razı olsun abi.
Ya şimdi benden para istiyorlar. Ben vermiyorum.
Hmm.
Vallahi yine bak ulan ben diyorum tüylerini bile size vermem diyorum. Çünkü o kadar festivale kendi yazılan, yazdıranlar var. Her sene rezil olup çıkıyorlar. Bak bize kuş ver diyorlar bakın.
Ya şimdi
Kuş ver diyorlar. Dedim valla ben veririm.
nasip işidir.
Kuş vermeyecekse beni buraya niye getirdin?
Yani
He, ben
<laughs> Yok şaka.
bizi.
vermiyorum.
Şaka diyorum abisi.
Yani şimdi Agit Aba orada Vedo Vedo.
Ha.
Vedo tam dört sene.
Ya tamam isim isim kullanma boş ver. Sen karıştırma oraları.
Neyse abim sağ olasın.
Karıştırma oraları.
Bunlar da senin kuşların değil mi? Ha tamam.
Bunlar bakıcı hepsi.
Bunlar bakıcı kim
Hepsi bakıcı.
Bunlar da bakıcı.
serbest bunlar.
Bakıcıların arasında da bayağı değişik kuşlar var.
Yani iki tane e, Musul Irak kuşu var.
Mus Musul var.
Finis.
Paçalı olan var o gül.
Parçalıyor böyle hani kendi rahatsız hisseden şey olan bakıcıların içine atıyor.
Ha. Bunlara da yavru baktırıyorsun.
Yani he, atıyor damda bunlar serbest.
Evet. Tam çıksın bak.
Eyvallah abi sağ olasın.
Şeyler abim benim.